bin T L esnafa hibe desteği kimlere verilecek? E-Devlet ile bin T L hibe kira yardımı başvurusu nasıl yapılır? Esnaf destek başvuru formu, bin T L yardım başvurusu nasıl yapılır, ne zaman verilecek? bin T L esnaf desteğini kimler alacak? Kimler kira desteğinden faydalanabilecek? Esnafa kira desteği ile gelir kaybı desteği için çalışmalara başlandı. Toplam sayısı bir milyon iki yüz otuz dokuz bin dört yüz otuz sekiz kişiyi bulan kesime, üç ay süreyle ayda bin lira destek ödemesi hibe şeklinde verilecek. Doğrudan esnaf destek ödemesinden taksi, dolmuş ve servis işletmecisi, pazarcı, terzi, oto tamircisi, lokantacı, pastaneci, kadın ve erkek kuaförü, pansiyon, yurt, kreş, düğün salonu işletmecisi gibi kesimler faydalanacaktır. Kira desteği başvurusu başladı mı? Destekle ilgili başvurular henüz başlamadı, konu ile ilgili önümüzdeki günlerde yeni bir açıklama yapılması beklenirken başvuruların E-Devlet üzerinden alınacağı tahmin ediliyor. Konuya ilişkin yeni bir açıklama geldiğinde haberimizde yerini alacak. Ödemeler ne kadar olacak? İş yeri kira olan esnafımıza üç ay süreyle büyük şehirlerde aylık yedi yüz elli lira, diğer illerde ise beş yüz lira kira desteği yapılacak. Ayda bir milyar iki yüz kırk milyon liradan toplamda üç milyar yedi yüz on sekiz milyon liralık desteği esnafa sunulmuş olacak. Konaklamadan yeme içmeye, yolcu taşımacılığından bakım onarıma birçok sektörü kapsayan K D V indirimlerinin süresini bir Haziran'a kadar uzatıldı. Geçtiğimiz gün gerçekleşen kabine toplantısı sonrası son dakika açıklamasında bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, esnaflara kredi yardımı müjdesi verdi. Buna göre yapılan açıklamada pandemi süreci nedeniyle ekonomik anlamda zorluk yaşayan vatandaşlara maddi destek amacıyla bin T L'lik bir destek verileceği ifade edildi. Buna göre, ödemelerin üç ay süreyle gerçekleşeceğini bildiren Cumhurbaşkanı Erdoğan konuya ilişkin tüm detayları aktardı. Peki, bin T L hibe desteğini kimler alacak? E-Devlet ile bin T L hibe kira desteği başvurusu nasıl yapılır, ödemeler ne zaman başlıyor? İşte konuya dair gelen son dakika açıklamasının detayları, on dört Aralık tarihli kabine toplantısı sonrası milyonlarca esnafın beklediği müjde Başkan Erdoğan'dan geldi. Pandemi sürecinde ekonomik anlamda sıkıntı yaşayan esnaflara hibe desteği verileceği ifade edilirken, iş yeri kira olan esnafımıza üç ay süreyle büyük şehirlerde aylık yedi yüz elli lira, diğer illerde ise beş yüz lira kira desteği yapacağız, dedi. Peki, bin T L hibe desteği başvurusu nasıl yapılır, ödemeler ne zaman başlıyor? İşte gelen son dakika haberi ve esnafa yapılacak kira desteğinin detayları. Esnafa kira desteği müjdesi. bin T L hibe yardımı için başvuru nasıl yapılır? Geçtiğimiz gün Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan esnafa kira desteği için detayları kamuoyuna duyurdu. Yapılan açıklamada, toplam bir milyon iki yüz otuz dokuz bin dört yüz otuz sekiz kişiye üç ay süreyle ayda bin lira destek ödemesi yapacağız İfadelerine de yer verilmişti.